2020 yılı Ekim ayından beri Saadet Partisi Yıldırım İlçe Başkanı olarak görev yapıyoruz. Teşkilatımızla beraber şu anda sahadayız. Yani başkanlık görevimizi aldığımızdan beri hızlı bir şekilde sahaya indik. Öncelikle kamu kurumlarıyla, Yıldırım'ın önde gelen kurumlarıyla görüştük, kendimizi tanıttık. Şu anda da teşkilatımızla beraber sahada çalışıyoruz. Esnaf ziyaretleri yapıyoruz. Sahada mısınız diye sordunuz. Bunu evet sahadayız, zaten biz söylemiyoruz, vatandaşlarımız söylüyor. Çünkü insanlarımıza ciddi manada ekonomik buhran veya yerel ölçekli problemler var. Yıldırım'da bu daha da fazla. Hem sosyal durumu, ekonomik durumu göz önüne alındığında. Biz esnaf ziyareti veya başka türlü saha programları yaptığımızda vatandaş önce hangi partiden geliyorsunuz diye bizi bir karşılıyor. Çünkü biraz tepkili olan vatandaşlarımızın sayısı fazla. Bir muhatap arıyorlar. Dolayısıyla sahada mıyız? Evet, biz kesinlikle sahadayız. Bunu zaten vatandaşlarımız söylüyor. Neler yapıyoruz? Esnaf ziyaretleri yapıyoruz yoğun bir şekilde. Dernek ziyaretlerimizi yapıyoruz. Etkili günlerde kurumlarımızı ziyaret ediyoruz. Yine bu ay nasipse üçüncüsünü yapacağımız olan her mahalle bir Bursa ve Saadet Mahallede programlarını başlattık. İlk ikisini Şirinevler ve Karapınar mahallemizi yaptık. Bu ayın sonunda da inşallah Değirmenönü Mahallesi'nde üçüncüsünü yapacağız. Yani amacımız Yıldırım'ın 69 mahallesinin tamamında bu Saadet Mahallede programını yapmak. Ben kısaca bunu izah etmek istiyorum. Saadet Mahallede programının özeti nedir? Biz Yıldırım İlçe Teşkilatı'yız. Dolayısıyla öncelikle yerelden sorumluyuz. Yani genel politikaları tabii ki bunları biz tanıtımını yapıyoruz veya halkımıza anlatıyoruz ama yerelden de mesulüz kendi ilçemiz olması hasebiyle. Biz programı yapacağımız mahallemizi tespit ettikten sonra teşkilatımızla beraber, mahalle teşkilatımızla beraber o mahalleyi önce bir geziyoruz. Esnaflarımızı, derneklerimizi, muhtarımızı, önde gelen fertleri program yapılacağı günü duyuruyoruz. Daha sonrasında mahalleli, esnaf, eşraf, bizim teşkilatımız, mahalle teşkilatımız oraya geliyor ve biz orada konuşmuyoruz, sözü mahalleliye bırakıyoruz. Yerel ölçekte ne tür problemleri var veya Bursa ölçeğinde ne tür problemleri var veya başka türlü sıkıntıları var mı? Bunları izah etmelerini istiyoruz. Ardından bunları biz güzel not alıyoruz. Şu anda iki mahallede bu çalışmayı yaptık, problemleri not aldık. Güzel de teveccüh oldu. Tabii insanlarda kendilerini ifade etme noktasında biraz sıkıntı ve çekingenlik maalesef var. Özellikle bu son işte mevcut şu andaki sistem dolayısıyla bir de işte ülkenin durumunu maalesef biliyoruz. Bir 15 Temmuz gibi hadise yaşandı. Sonrasında ciddi manada tutuklananlar, FETÖ sebebiyle işte gözaltına alınanlar, Mağdur olan bazı kesimler de oldu. Bunu zaten kimse saklayamıyor maalesef. Dolayısıyla insanlarda bir takım sıkıntılar var, ön yargılar var. Duygularını hemen ifade edemiyorlar. Ama birkaç kişi <laughs> öne çıkıp cesaret gösterip derdini ifade edince sonra mahalleli de dertlerini ifade edebiliyor. Hakikaten değişik problemler ortaya çıktı. Yerel ölçekli problemler de çıktı bu iki tane programımızda. Genel ölçekli ekonomik problemler başta olmak üzere bu tür problemler ortaya çıktı. Bunları not aldık. Bunları inşallah biz teşkilatımızla beraber etkili ve bu konuda ehil kişilerle beraber nasıl çözüm önerisi ortaya koyabiliriz? Bunun çalışmasını yapıp ilgili birimlere biz bunu ileteceğiz. İktidarda olmadığımız için etkili şekilde muhalefet yapabilmenin önünü açmaya çalışıp işte yerel belediye, Bursa Büyükşehir ve artık bilemiyorum başka kamu kurumları o problemlerle alakalı bunları iletip inşallah çözüm olabilirsek burada bizim bir kazanımız olacak diye düşünüyoruz. Bunun dışında teşkilatlarımızı daha da kuvvetlendirme noktasında çalışmalarımız var Yıldırım özelinde. Mahallelerimize ciddi manada indik. Mahalle teşkilatlarımızı kuvvetlendiriyoruz. Üye seferberliği başlattık. Bununla alakalı standlar açıyoruz. Yine önümüzdeki günlerde, haftalarda bu standları biraz daha yoğun şekilde göreceksiniz. Yani bu yaz sezonunu mümkün olduğu kadar hızlı bir şekilde geçirip kışa da daha rahat girmek istiyoruz. Şimdilik çalışmalarımız Yıldırım'da yerel ölçekte bu manada bu şekildedir. Şimdi şöyle, yani bunu az önce de konuştuk zaten aramızda. Hakikaten bizim yani davamız, teşkilatımız, partimizin amacı, yani siyasi kısmı tabii ki var. Biz bir siyasi partiyiz, Saadet Partisiyiz. Ama biz tamamıyla insan odaklı çalışan bir teşkilatız. Bizim gayemiz daha fazla insana nasıl ulaşabiliriz? Bu insanlarımızın problemleri varsa, sıkıntılı bir haldelerse, bir takım farklı sıkıntılı durumlara bulaşmışlarsa bunları nasıl kurtarabiliriz? Bizim böyle bir derdimiz var. Şimdi insanlar niye gelsin diyorsunuz? Bizim Yıldırım teşkilatımızda da var, yine il teşkilatımızda da var. Önceden AK Parti'de görev yapmış bir takım başkanlarımız var. Özellikle Yıldırım Teşkilatı'nda bir başkanımız AK Parti'nin bir ilinde Gençlik Kolları Başkanlığı yapmış. Çok etkili kurumlarda olmuş bir başkanımız da var. Yine il başkanlığında il teşkilatımız aynı şekilde böyle başkanımız var. Onlarla böyle ikili konuşmalarımızda öncelikle şunu söylüyorlar. Yani biz orada da bulunduk. Orası nasıl diyeyim böyle suni, yani insanların oradaki amacı tam manasıyla siyaset. Mevcut konumu korumak, daha üst konuma nasıl geçebilirim? Biraz da tabii ki mevcut durum ortada. Dünyalığımızı nasıl daha rahat kazanabiliriz veya işte daha rahat nasıl rant devşirebiliriz? Bunu kendi tahlilleriyle söylüyorlar. Şimdi biz AK Parti veya diğer siyasi partileri bilmediğimiz için ben bilmiyorum. Ben Saadet Partisi'nde bulundum sadece. Başka bir siyasi partide bulunmadım. Ve şunu söylüyorlar. Biz burada doğallığı bulduk.
Burada samimiyeti bulduk. Hakikaten bizim teşkilatımız gerçekten bir kardeşler topluluğu, bir aile ortamı gibi. Herkes birbirinin derdiyle dertlenir. Düşen birisi varsa teşkilat komple koşar, onu oradan kaldırır. Bir üyemizin sıkıntısı varsa ona derman oluruz. Bunu da geçtik. Bir vatandaşımızın problemi varsa ki biz hazineden yardım almamamıza rağmen onun derdiyle dertlenip derman olmaya çalışırız. Yani insanlar bizde öncelikle samimiyeti bulacağını ben kesinlikle garanti ediyorum. Bizde doğallık var. Bunu da bozmamaya gayret ediyoruz. Bu manada öncelikle bu kardeşliği burada bulacaklarının taahhüdünü veriyoruz. Şimdi Genel Başkanımız aslında ısrarlı bir şekilde bunu vurguladı. En son 2018 seçimlerindeki seçim çalışmalarında da sonraki süreçte de bizim ülke olarak öncelikle üç temel problemimiz var. Bunlardan ilki bizim bir kamplaşma problemimiz var. Özellikle bu son mevcut sistem, yönetim sistemi sebebiyle insanlarımız kamplara ayrılmış durumda. Ailelerde bunu görebiliyoruz. Eş, dost, akraba arasında bunu toplum içinde bunu görebiliyoruz. İnsanlar birbirleriyle şu anda kavgalı durumda. Öncelikle bizim bunu ortadan kaldırmamız lazım, aşmamız lazım. İşte bu bir takım siyasi birlikteliklerin öncelikli amacı budur. Kamplaşmayı ortadan kaldırmak. İkinci en temel problemimiz bizim adalet problemimiz var. Yani adaletli değiliz. Devlet yönetimi noktasında da toplum olarak da adaletli davranamıyoruz maalesef. Bu sadece hani hukuki bir adaletten bahsetmiyoruz. Her yönüyle adalet. Sosyal, ekonomik, siyasal, adına ne derseniz. Üçüncü en temel problemimiz bizim liyakat problemimiz var. Biz işi ehline vermekten ziyade hangi yandaşa, hangi tanıdığımıza, hangi referansı kişiye verebiliriz diye bakınıyoruz. Bu doğru bir şey değil. Ki kendi işletmemiz olsa biz oraya işi en iyi bilen kimse onu oturtmaya çalışırız ama devlet yönetimi gibi bir konuda maalesef daha işi bilmeyen ama tanıdıkları oturtmaya çalışıyoruz. Bu üç temel problemi de aştırma noktasında gayret edeceğimizin taahhüdünü verebiliriz. Vatandaş ilk etapta bunları bulacaktır. Buna kesinlikle eminiz, bunu da sağlayacağız inşallah. Biz illa böyle bir kalıpların içerisine sokulmuş bir yönetim, yani bir şeyin ismi değişince cismi değişmiyor. İsimlerden ziyade biz bir sistemin tam manası topyekün ele alınması gerektiğini düşünüyoruz. Mevcut Cumhurbaşkanlığı ki Türk tipi Cumhurbaşkanlığı sistemi gibi işte ismi de değişik, dünyada örneği yok, böyle bir sistem geldi. Bu sistem gelmeden önce biz bununla alakalı çekincelerimizi raporlar halinde genel merkezimiz bunları hazırladı. İlgili makamlara götürdüler, AK Parti'ye götürdüler, verdiler. Bakın şu maddeler sıkıntılı, bu maddeler ileriki aşamada bu sistemi tek bir kişinin eline verir. Güç tek kişinin elinde olmaz. Bunun dengeli şekilde dağıtılması lazım. İstişare önemlidir. İstişareyi ortadan kaldırdığınız anda bir de halk korkarsa sizin yönetiminizden, yaptıklarınıza da ses çıkarmazsa yöneticide de acaba yanlış bir şey var mı sorusu kenara atılır. Çünkü ne yapsanız kimse bir şey demiyor. Ne düşünürsünüz? Demek ki doğru yapıyorum.
Bu büyük bir problem yani. Bir şeyin hatırlatılması lazım. O yüzden tek bir kişinin yönetici olması sıkıntılıdır. Çevresinde illaki danışmanlar olmak mecburiyetindedir. Bu inancımız gereği de böyledir. Yine tarihsel geleneğimizde de böyledir. Osmanlı döneminde de böyle oldu. İşte Türkiye Cumhuriyeti kurulduğunda da böyle oldu. İnancımıza baktığımız zaman yine aynı şekilde oldu. Biz her zaman istişareye önem verdik. Ama ne zaman ki istişareyi bıraktık, çevremizde bizim yanlış yaptığımız şeyleri bize hatırlatacak, söyleyecek biz insanları etrafımızdan ayırdık. O zaman tek insan olduk. Kimse bize bir şey söylemiyor, hatalarımızı hatırlatmıyor. Den ki biz doğru yapıyoruz, o zaman biz aynı bu şekilde devam edelim. Bizim böyle bir problemimiz var. Dolayısıyla bunu aşmanın tek yolu istişareyi ortaya koymak. Şu anda bununla alakalı da en yakın, en doğru sistem mevcut parlamenter sistemdir. Çünkü işte meclis var, bakanlıklar var, işte yargısı var. Yani bunlar hepsi ayrı bir erk. Dolayısıyla bir hata yaptığın zaman bir kurum dur bakalım ne yapıyorsunuz diyecektir. Bu sistem, mevcut sistem ortaya çıkarıldığında hep şu söylendi. Ya Türkiye işte koalisyonlardan çok çekti. Kararlar alınamıyor, aylarca sürüyor. Tamam da çok hızlı hareket ediyorsunuz ama o kadar hızlı gidiyorsunuz ki arkada yük nereye gidiyor, ülke ne halde görmüyorsunuz. Dolayısıyla biraz durup nefes almak lazım. Devletler için 3 yıl, 5 yıl, 10 yıl bunlar çok kısa zamanlar. Bazen durup aklı selimle sağa sola bakıp nefes almamız lazım. Oturup bir düzgün karar alabilmemiz lazım. Sıkıntıları ortaya koyup bunlara çözüm üretmemiz lazım. Ama biz çok hızlı gidiyoruz. Dolayısıyla yani bu <laughs> araba şarampole yuvarlanacak diye bir endişe var. Dolayısıyla dediğim gibi sadece isme takılmamak lazım. İstişarenin ve o yetkilerin dengeli şekilde dağıtıldığı bir sistem olması şart. Bunu sağlayamazsak sonumuz harap, ben öyle söyleyeyim. Altılı masa şu anda bir takım dertleri olan siyasi partilerin bir araya getirdiği bir oluşum. Her partinin, altı partinin de kendine göre tüzükleri var, parti programları var. Bunlar hiçbir zaman kendi tüzüklerine, parti programlarına hiçbir parti taviz vermiyor. Ama ortak paydada buluşuluyor. Bir sistem problemimiz var. Ülke şu anda sıkıntılı bir sürecin içerisinde bir kaosa doğru sürükleniyoruz. Bir Afrika atasözü yanlış hatırlamıyorsam bir ormanda aslan, işte ceylan, işte çakal, tavşan hepsi aynı yöne koşuyorsa orman yanıyor demektir. Orman yanıyor şu anda. Biz bu ormanı nasıl söndürebiliriz derdindeyiz. Dolayısıyla bu 6 tane siyasi parti bir sinerji oluştu. Sahada da biz bunu çok rahat bir şekilde gözlemleyebiliyoruz. Vatandaşların ısrarlı şekilde bizden istediği vurguladı Saadet Partisi olarak. Ne olur sakın bir yere kımıldamayın. Çok güzel bir enerji oluştu. Mevcut şu düzeni, şu kaosu lütfen ortadan kaldırın. Dolayısıyla bu 6 siyasi parti kendi siyasi görüşlerinden taviz vermeksizin ortak bir paydada buluştu.
Aslında baktığımız zaman inanın bir farkımız yok. Bu ülkenin bir mozaiğiyiz. Hakikaten farkımız yok. Sadece ufak tefek bazı konularda bazı görüş ayrılıkları olabilir. Ama bu ülkede beraber yaşıyoruz. Dolayısıyla bu beraberliği inşallah bu altılı masada da biz ortaya koyacağımızı söyleyebilirim.